Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün uzun zamandır deneyimlemediğim bir markayla karşınızdayım. Shelly'nin ürünleriyle. Gerçekten bayağı uzun zaman oldu Shelly'nin ürünlerini deneyimlemeyeli. Shelly Türkiye'deki organizasyonunu biraz daha büyütüyor. Artık daha fazla ulaşılabilir durumda. Önceden yurt dışından falan getiriliyordu. Çok az stok geliyordu. Şimdi bayağı istediğiniz her ürüne ulaşabiliyorsunuz. Özellikle projecilerin çok hoşuna gideceğine eminim. Çünkü Shelly gerçekten sıvı altında güçlü bir marka. Stabilliğiyle, kalitesiyle, mühendisliğiyle çok ön plana çıkan bir marka. Benim de çok sevdiğim ama bir türlü denk gelemediğimiz bir markaydı. Sonunda anlaştık ve bundan sonra artık Shelly içerikleriyle de karşınızda olacağım. Bu videoda hızlıca Shelly'nin ilk hangi ürünleri daha çok kullanılıyor, en çok tutulan, en çok kullanılabilecek ürünleri hangileri, hızlıca bir onlara bakacağız. Daha sonra da peyderpey bu ürünlerin incelemeleriyle karşınızda olacağım. Tabii ki sizlerin yorumları çok önemli. O yüzden hangi ürünleri görmek istiyorsanız, hangilerini merak ediyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız ben de içerik planımı buna göre hazırlayabilirim. Şimdi önümde görmüş olduğunuz Shelly'nin dediğim gibi en çok kullanılan, en çok talep gören ürünleri. Şu Gen dört yazan ürünlerde en son çıkan Matter'lı ürünleri. Şimdi aşağıdaki ürünlerden başlayalım. Shelly bir Mini var. Shelly bir P M Mini var. P M olan ürün bilin ki Power Management, yani bir güç kontrolü, güç ölçümü barındıran bir ürün. Bu arkadaşlar gerçekten dünyanın en küçük rölesi. Hatta şöyle kutularından da çıkartalım. Minnacık, yani bir sıvı altı probleminiz varsa kesinlikle işinizi görecek bir ürün. Tabi bunlar sekiz amper ama özellikle bir aydınlatma için kullanacaksanız zaten sekiz amper fazlasıyla yeterli. Ürün gerçekten minnacık. İki parmak büyüklüğünde bir ürün ve tabii ki nötr gerektiren bir ürün. P M Mini de yine aynı boya sahip ürün. Dediğim gibi bunda ekstradan güç kontrolü de var. Şöyle ikisini de yan yana koyduğumuzda görebiliyorsunuz. İkisi de aynı boyutlarda ürünler. Shelly'nin devre şeması normal bildiğimiz röle şemalarından biraz daha farklı. Mesela işte burada L N girişleri ortak, switch girişi var. Bir de input output girişi var. Bu arkadaşta bunda sadece bir output girişi var. Bunları gerçekten hatırlamıyorum. Deneyimleyeceğim. Zaten bu videoda şöyle hızlıca bunları da bir deneyimleyeceğiz. Sonrasında Shelly iki P M var. Bu da ikili bir röle. Adından da anlayabileceğiniz gibi. Diğerlerine göre bir tık daha büyük ama yine de çok küçük bir ürün. Bu da yine güç kontrolü olan ürünlerden bir tanesi. Burada bir L ve iki L ürünler var. En çok ilgimizi çeken ürünler aslında bunlar olabilir. bir L ve iki L, yani kenarında L takısı olan ürünler nötrsüz çalışabilen ürünler. İçinde bir bypass varmış. Ondan bahsediyor ve şurada da göreceğiniz gibi without neutral ibaresi bulunuyor. Şöyle çıkarttığımızda da standart Shelly formunu görebiliyoruz. Bu arada bu formu piyasaya Shelly kazandırdı gerçekten. Yani bu beşgen yapıyı birçok marka taklit eder oldu. Yanından bir de şöyle bir bypass cihazı çıkıyor. Bu ne için? İşte bunu duvardaki anahtarınıza takıyorsunuz. Bunu da ışığa paralel olarak bağlıyorsunuz ki bypass edebilsin, bu röle çalışabilsin. Yani standart nötrsüz rölelerden farklı olarak bu arkadaş bir sanal nötr oluşturmuyor. Gizli bir devre tamamlayıcısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Devreyi tamamlıyor ve bu şekilde kontrol edilmesini sağlıyor. Aynı şekilde bunun ikilisi de mevcut.
Yani ikili nötrsüz röle ben zaten başka bir markada bilmiyorum ikili nötrsüz röle. Teklileri falan var ama ikili olarak bu arkadaş son zamanlarımızın favorisi olacak. Tabi bunlar Gen üç, yani Matter desteği resmi olarak olmayan ürünler ama şunu duymuştum. Shelly'nin bazı Gen üç ürünlerine Matter desteği güncellemeyle sonradan geliyor. Bunlar onların içerisinde mi bilmiyorum ama onları da öğrenip videonun açıklama kısmına koyacağım mutlaka. Siz de oradan bakabilirsiniz. Şimdi geldik Gen dörtlerimize. Gen dörtlerde zaten çok da bir şey değişmedi. Aslında sadece Matter özelliği geldi. Baktığımız zaman şöyle tasarımları aynı. İşte sadece klemensleri biraz değişmiş. Onun dışında herhangi bir farklılık yok. Bir de şurada altında bir Matter logosu var. Ama hemen eleştiriyle başlayayım. Bu Matter logosunu sticker olarak yapıştırmışlar üstüne. Bu zamanla yıpranıp silinebilir. Dolayısıyla bu işte bir lazer kazımayla şu arkasındaki yazı gibi arkasına işlense çok daha faydalı olacak. Ama tabii muhtemelen uygulama arayüzünden de bu Matter koduna ulaşabiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. O yüzden çok da bir problem değil ama bana sorarsanız ufak da olsa bir problem olmasa daha iyi. Bu arada bu kutuların üstünde Wi-Fi simgesinin üstünde altı işaretini görüyoruz. Yani bu ürünler Wi-Fi altı da destekliyor anladığım kadarıyla. Bu arada ben de çok yeniyim. Yani bu ürünler yeni geldi. Hemen hızlıca sizlerle paylaşmak istedim. Bunları deneyimleyeceğim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Ne avantajı var, ne dezavantajı var. Bunların hepsini videolarda birlikte deneyimliyor olacağız. Gördüğünüz gibi bu da diğerinin gri pinli olanı. Şimdi Shelly'yi Shelly yapan ürün Shelly bir. Hatırlayanlarınız vardır belki. Shelly birin ilk versiyonları böyle yuvarlak, bozuk paradan biraz daha büyük röleydi. Ben onlardan kullanıyordum. Shelly'nin normal standart bu beşgen formuna dönmüş. Muhtemelen ikiden üçten <laughs> itibaren döndü de biz Gen üç, Gen dörtte yakaladık Shelly'yi tekrar. Bu da böyle bir ürün. Üzerinde böyle devre şemasını da kabaca anlatıyor. İçinden de zaten çıkıyor devre şemaları. Projede kullanmak isteyenler bunlara bakabilirler. P M'i de şöyle kutusundan çıkartalım. Bu arada şöyle Matter kodu harici olarak bir daha gelmiş. Yani bunun üstüne yapıştırmamışlar mesela. Bu harici olarak içinden çıktı. Ama şunun içerisine, evet, buna mesela yapıştırılmış. Bu açıkçası biraz Shelly'e yakıştıramadığım bir şey oldu. Umarım bunu hızlıca düzeltirler yeni ürünlerinde. Bu biraz çünkü amatör duruyor bana sorarsanız. Shelly böyle amatör bir marka değil. Şimdi burada bir shutter ürünümüz var. Bu ürün tamamen işte panjur, motor, kepenk bunlar için kullanmak adına tasarlanmış bir ürün. Yani bu bir röle değil. Bu bir motor sürücü gibi düşünebilirsiniz aslında bunu. Projelerde motor sürücü olarak kullanılabilir. Bununla işte bir kepenk projesi fikrim var. İlerleyen videolarda zaten onu yapıyor olacağız. Umarım çalıştırabilirim. Eğer olursa gerçekten güzel bir proje olacak. Ve yine böyle çok markada görmediğimiz, hatta hemen hemen <laughs> hiçbir markada görmediğimiz bir dimmer, sıfır on volt arası dimmer ürün. Bunu doğrudan sıva altına dimmer olarak yerleştirebiliyorsunuz. Bunda en çok merak ettiğim özellik şu, yani bir an önce onu deneyimlemek isteyeceğim. Mesela artısına eksisine dimlenebilir bir anahtar taktığımızda da yine manuel kontrol sağlıyor mu? Onu merak ediyorum. Buradaki şemadan anladığım kadarıyla sağlıyor gibi ama göreceğiz bakalım. Ve yani gerçekten bayağı hafif ürünler bunlar. Yani içinde sanki hiç röle yokmuş gibi. Şu bir Ve iki biraz ağır ama yani diğerleri gerçekten hiç içinde röle yokmuş gibi çok hafif ürünler. Ve son olarak masamızın bence onur konuğu, benim de kullanmaktan en çok keyif aldığım ürün diyebilirim. Çünkü bunun da gerçekten muadili yok. Bir R G B kontrolcü ama sadece R G B kontrolcü değil. Bu arkadaş R G B W, yani işte sıcaklık soğukluk ayarı da olan on iki yirmi dört volt şerit ledleri kontrol edebilen bir ürün. Gerçekten çok güzel, kullanışlı. Yani iki pinli sadece tek renk yanan ledlerinizi de kontrol edebiliyorsunuz. İşte dört pinli olan R G B ledleri de kontrol edebiliyorsunuz. Hatta beş belki altı pine kadar çıkabiliyor. Şu an üstünde dört pin görüyorum ama işte devre şemalarını bir inceleyeceğim. altı pine kadar led kontrol edebiliyorsunuz. Muhtemelen ilk videom bu olacak. Çünkü yani gerçekten özellikle tavan ledleri bizim ülkemizde çok yaygın ve bunları akıllandırmak ciddi problem. Neden? İşte orada işte yirmi metrelik ledler kullanılıyor. İşte otuz metre, kırk metre ledler kullanılıyor. on iki voltluk bir adaptör koyduğunuzda o kadar metre ledi yakabilmek için de yüksek amperli adaptörler kullanmak gerekiyor. Onlar da bir maliyet. İşte onları akıllandırmak zor oluyor. Anahtar koysanız hoş olmuyor. Dimlenebilir yapamıyorsunuz vesaire. Yani o tavan ledlerini dimlenebilir yapabilmek için bile bu ürün gerçekten biçilmiş bir kaftan. O yüzden bence siz de ilk bu ürünü isteyeceksiniz. Yorumlarda tabii ki sizden bekliyorum ama benim planlarımda ilk bu ürünün detaylı videosunu çekmek var. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şimdi uygulamasını da kontrol edeceğim. Hem şu Gen üçleri hem de Gen dörtleri bize neler vaat ediyor bir birlikte bakalım. Şöyle kabaca bir üstünden geçelim. Videonun açıklama kısmına da linklerini bırakıyorum. Siz de oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Daha benim elime ulaşmamış farklı ürünler de var. Bunlar için de yine Shelly Türkiye ile iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi uygulamayla devam edelim. Evet, şimdi ihtiyacımız olan şeyleri hazırladım. Mobil uygulamama giriş yaptım. Hatta biraz dokümantasyona da baktım size anlatmadan önce. İlk olarak şu iki arkadaşla başlamak istiyorum. Bunlar miniler ve muhtemelen de en çok kullanacağımız ürünler. Bunların arasındaki en büyük fark, burada bir klemens eksik. Bu özellikle power monitoring yapan, yani güç ölçümlemesini yapan arkadaşta bir pin eksik. Bunda var ama bunun harici birkaç özelliği de var. Bunlara zaten ilerleyen videolarda detaylı bir şekilde değineceğim ama kabaca şöyle söyleyeyim. Shelly'nin mantığı önce devre kartına gücü verip ondan sonra kontrolünü sağlamak. Bu ikisi arasında da işte bu güç ölçümlüsü olduğu için elektriği verdikten sonra, yani gücü verdikten sonraki kısmı ölçümlemek için aslında bunda bu pini kapatmışlar. Dolayısıyla buradan bağlamayı zorunlu kılıyor. Burada ise gücü verdikten sonra anahtarlamayı diğer pinler üzerinden yapıyorsunuz. Biraz karışık. Zaten videonun başında söylemiştim. Shelly'nin dokümantasyonu, devre şeması diğerlerinden biraz daha farklı. Ama dediğim gibi bunlara detaylı bir şekilde videolarda değiniyor olacağız. Sadece temel olarak anlatmak istedim. Bu güç ölçümü olmayan, yani P M olmayan versiyonundaki fazla klemens sayesinde de bu ürünü kuru kontak olarak da kullanabiliyoruz. Aynı zamanda on iki yirmi dört voltla da kullanabiliyoruz. Bunlar muazzam özellikler.
Diğerinde tabii yok ama onda da enerji ölçümü var. Hepsi bir arada bu kadar küçük şeyin içerisine sığmıyor. Gerçekten minnacık ikisi de. Baktıkça hayret ediyorum. Yıllar önce Shelly'yi ilk deneyimlediğimde de Shelly'nin iki buçuk P M'i vardı. O da şuydu işte. Biraz daha kalınlaşmış. Önceden bir tık daha inceydi diye hatırlıyorum bunu. Bu devre kartını açtığımda mühendislik olarak hayran kalmıştım bu ürüne. Yıllar sonra yeniden bir araya geldik. Ben gerçekten uzun zamandır kullanmıyordum. Mobil uygulamasına girdim, baktım. Temelde aynı ama değişiklikler var. Şu an daha modern duruyor. Önceden mobil uygulaması biraz çirkin duruyordu açıkçası. Şimdi şöyle bir kablom var. Bu kablom şöyle priz, diğer ucu da faz nötr uçları. Bunları da faz nötr olarak bu arkadaşa bağlayacağım ve önce çalışır hale getireceğim. Şimdi bunun bağlantısını yaptım. Faza faz, nötre nötr girdi. Bunda elektriği verdiğim anda bakalım üstünde ışık mışık bir şey yanacak mı? Heh, şöyle arkasında küçük bir kırmızı ışığımız var. Şimdi uygulamadan bunu eşleştireceğim. Sağ altta artı butonu var. Buna bastım ve gerçekten bayağı uzun zamandır kullanmadığım için şu an ben de deneyimsizim. Bluetooth diyor. Herhalde Bluetooth'la bağlanmayı deneyeceğiz. Hemen Shelly bir Mini Gen üç buldu. İleri dedim. Burada Wi-Fi bilgilerimizi istiyor. Add device dedim. Ya bu arayüzler falan bayağı güzel olmuş. İyi derecede iyileştirme var uygulamada. Çok modern ve şık gözüküyor bana soracak olursanız. Eskiden hep şey derdim. Yani Shelly kendince bir tasarım dili kullanıyor ama gerçekten bu işi beceremiyor derdim. Şu an bayağı güzel olmuş. Cihazımız geldi. İsmine test diyeceğim şimdilik. Resim ekleyebiliyormuşuz. Hadi bir fotoğraf çekelim. Ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Add room dedik. Odamız yok. Stüdyo diyelim. Buna bir resim atadı. Ya böyle resimlerle ilerlemesi gerçekten güzel. Çok şık duruyor çünkü uygulamanın içerisinde resimler. Yani evinizin böyle güzel güzel oda resimleri, ürün resimleri vesaire çekerseniz kullanımda kolay olur. Bunu da muhtemelen o yüzden yapmışlar. Atıyorum işte bunu bir masa lambasına bağladığında o masa lambasının resmini çek. Küçük resimden onun masa lambası olduğunu anla. Böyle bir ikonu olmasın gibi bir yaklaşım sezdim burada ve çok hoşuma gitti. Yani Shelly gerçekten iyi ilerleme kaydetmiş. Burada bir de şöyle bir şey var. Hidden Devices diye bir kısım var. Yani gizli cihazlar. Buna da ara ara ihtiyacımız oluyor bu arada. Yani eve bir cihaz ekliyorsunuz ama aslında bir fonksiyonu yok. Sadece bir tetikleyici, belki bir otomasyonda kullanacağınız bir cihaz ya da işte onu ekleyeceksiniz, kapatacaksınız, bir daha kimse ulaşmasın istiyorsunuz. Öyle bir durumda Hidden Device diye ayrı bir odanın olması ve bunun böyle bir standartta geliyor olması çok güzel. Bunu da deneyeceğim. Kaydettim ve cihazım eklendi. Evet, meşhur röle sesimiz çıt çıt geliyor. Bu ikon gerçekten güzel olmuş. Bakalım burada nelerimiz var. Bir tarihçe görebiliyoruz. Aç kapa. İşte şu saatte açıl, bu saatte kapan gibi timerlar kurabiliyoruz. Bir schedule ekleyebiliyoruz. Yani bir takvim ekleyebiliyoruz. İşte günün şu saatlerinde çalışsın, şu saatlerinde çalışmasın. Buradan böyle add schedule dediğimizde neler sunuyor bize? Simple sadece gün veriyor. Advanced'de ne diyor? Mesela select specific days of month. Yani ayın belirli günlerinde çalışmasını durdurabilirsiniz veya başlatabilirsiniz. Bunları buradan seçebilirsiniz. Çok iyi. Yani bunu görmemiştim mesela daha önce bir uygulamada. Veya specific months'ları da seçebilirsiniz. Yani özel ay da seçebilirsiniz. Atıyorum sadece baharları çalışsın. Bir sulama sistemine kurdunuz diyelim ki sadece sonbahar ve ilkbahar çalışsın, sonra çalışmasın gibi bir şey yapabilirsiniz. Harika. Yani bu bayağı yıllık plan da yaptırabiliyor bize. Mesela burada harici bir action oluşturma kısmı var. Bu da işte tekrar etsin mi etmesin mi gibi ayarları var. Hatta bir link bile tetikleyebiliyor bu. Yani gerçekten çok güzel özellikler gelmiş. Gerçi bunlar galiba önceden de vardı. Burada bir script kısmı var. Farklı cihazlarla bağlantı için biraz daha böyle yazılımcıların uğraşabileceği türden bayağı özellikler var. İşte M Q T T'den, Bluetooth'undan vesaireden bir sürü bir şey yapılabiliyor. Ya da buradan kendiniz de bir script yazabiliyormuşsunuz. Neler yapılabiliyor? Tabii bunları biraz keşfedeceğiz. Vay, burada mesela bir sanal komponent oluşturabiliyorsunuz. Number veya işte true false değer, boolean, işte text ya da bir liste oluşturup onlarla bunu gruplayabiliyorsunuz ve bir şeyler yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Burası böyle <laughs> biraz Home Assistant'a benzemiş. Gerçekten çok iyi. Hatta böyle range extender falan olma özellikleri gelmiş. R P C over U D P, yani U D P protokolüyle de bir şeyler yapılabiliyor burada. İşte farklı cloud özellikleri var. Bunlar yani benim bile bilmediğim şeyler. Biraz kurcalamak lazım bunları. Pin özelliği gelmiş. Yani bayağı bir şey var gerçekten. Yani buradan mesela işte uygulama tipini seçebiliyorsunuz. Bu bir havuz mu? İşte bir ısıtıcı mı? Bir elektrikli araç için kullanılabilen bir şey mi? Bunlar işte kullanım tipini de değiştiriyor. Muhtemelen sonrasında işte raporlamayla vesaire farklı kullanımlarda sağlayabilir. Ya inanılmaz özellikler gelmiş. Tabii bunlar şimdi böyle yüzeysel geçtim ama gerçekten bunlar ayrı bir videoda değinilmesi gereken şeyler. Bayağı bir anlatılacak kısmı var gibi gözüküyor. Ben de şimdi çok uzun zamandır deneyimlemiyorum. Bunları bir sürede deneyimleyeceğim. Bir sonraki videoda da zaten bu deneyimlediklerimle birlikte daha fazla sizlerle bir şeyler paylaşabilirim. Ama muazzam olmuş. Etkilendim. <laughs> Nutkum tutuldu. Konuşamadım da. Çok beğendim gerçekten. Şöyle uygulamada da biraz dolaşalım. Burada işte güç ölçümü olan cihazların herhalde bir ekranı var. Ayarlara girdiğimizde işte daha çok kullanıcı ayarlarının yönetildiği bir kısım var. Şurada widgetlar var. Bu widgetlardan farklı dashboardlar oluşturabiliyorsunuz kendiniz. Bu cihazlar bu widget'ın altında gözüksün gibi bir şey yapabiliyorsunuz. Ve burası aslında yani şurada bir ana sayfa ikonu var ama asıl ana sayfanız burası oluyor. Fazla kullanmadığınız cihazları burada tutmuyorsunuz. Kullandığınız, hızlı açıp kapatmanız gereken cihazları burada tutuyorsunuz. Burayı zaten az önce görmüştük. Bluetooth üzerinden ekleme var. A P scan dediği kısmı bu muhtemelen cihaz Bluetooth'la bağlanmadığında cihaza doğrudan bağlanarak Wi-Fi bilgilerini gönderdiğimiz sistem. Bir de doğrudan o ağa bağlı cihazları arama özelliği var. Yani cihazı daha önce eklediniz ama mesela uygulama silindi. Yeniden yeni bir uygulamaya eklemek istiyorsunuz. Ağa bağlı olan cihazı da bu şekilde ekleyebilirsiniz diye tahmin ediyorum muhtemelen. Evet, farkındayım aslında şu an böyle çok detaylı bilgiler veremedim ama ben de yeniyim. Ben de deneyimleyeceğim. Ürünler daha çok yeni geldi bana. Ben hızlıca Shelly ürünlerine ulaşabileceğinizi duyurmak için böyle bir videoyla karşınıza geldim. İlk deneyimimde özellikle sizlerle birlikte yapmak istedim ki siz de görün diye. Eminim zaten siz de anlamışsınızdır. Uzun zaman aradan sonra ilk kez Shelly uygulamasını kurcaladım ve gerçekten heyecanlandığımı söyleyebilirim. O yüzden ürünleri hızlıca deneyimlemeye başlayacağım ve Arka arkaya size içeriklerle bu ürünleri anlatmaya çalışacağım. Sizin de yorumlarınız varsa yorumlar kısmından benimle paylaşmayı unutmayın. Shelly ürünlerini birlikte kutudan çıkarttık. Ne tarz ürünler var bunlara birlikte baktık. Tabii şu an sadece röle ağırlıklı ürünler var. Shelly'nin çok daha yeni ürünleri de geldi. Ekranlı ürünler var, sensörler var. Yani var oğlu var. Daha çok fazla ürün var. Bunları da peyderpey karşınıza getireceğim. Bunları da birlikte inceleyeceğiz. Dediğim gibi sizin de merak ettiğiniz ürünler varsa mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim için yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abonesinizdir diye düşünüyorum ama yine de aşağıdan bir kontrol edebilirsiniz. Değilseniz mutlaka abone olun lütfen. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.